Merhaba sevgili Kova, yükselen Kova ve Ay burcu Kova olanlar, Ruh Rehberine hoş geldiniz. Mayıs 2020 Holistik Ruh Yolu Rehberliği videonuzdur bu. İhtiyacınız olan tüm bilgiler videonun altında açıklama bölümünde mevcut. Hemen başlıyorum. Tüm kartlarınız önümde. Sadece tılsımı en son belirliyor ve yorumluyor olacağım sizler için. Bakın, hakikatin ortaya çıkışı diyen 34 numaralı kartınız ana enerji, ana spiritüel etkiyi veren karttır. Ve bu kart çok önemli çünkü tüm açılımın ana kartı ve burada hakikatin ortaya çıkışı kartının görseli, o maskenin çıkışı, maskeden arınmakla ilgili işaretler vermekte ve siz kendinizin daha önce bilmediğiniz yönlerinizi görebileceğiniz ve kendinizle ilgili çok önemli farkındalıklar kazanabileceğiniz bir aydasınız. Burada hemen diğer detaylara geçmeden bu ayki spiritüel rehberliğinizi paylaşmak istiyorum. Gelen vizyonda bir göl kenarında küçük bir kamp ateşine benzeyen bir ateş vardı ve burada bu ateşte tutuşturulmuş haldeki ağaç dallarının yandığı görülüyordu. Ateşin suya yansıyan görüntüsü göl tarafından taşınıp uzaklaştırılıyordu. Çok etkileyici bir vizyondu gerçekten. Öncelikle ateş ve su elementi burçların sizler için önemli olduğunu söyleyebilirim.
Ateş burçları Koç, Aslan ve Yaylar, su burçları Yengeç, Akrep ve Balıklar. Bu enerjiler sizler için önemli olabilir. Sizin güneş, yükselen ve ay burcunuz bu elementlerde olabilir. Bu insanlarla olan bağlantınız, bu insanların hayatınızda Mayıs ayında ortaya çıkaracakları etkiler çok önemli dönüşümler yaratabilir. Ama bu rehberliğin ana mesajı ruhun farkındalığının çok güçlü bir biçimde artmasıyla ilgilidir. Ruhun çok önemli bir aşamaya doğru gittiği hakkındadır. Bu yüzden Mayıs ayı sizden bazı sıkıntıları, bazı gölgeleri uzaklaştıracak, bazı maskeleri belki alacak sizden ve ilahi desteğin de size sunulduğunu, şifa ve iyileşmenin size sunulduğunu anlatan çok güzel bir rehberliğiniz var. O yüzden de bu kartla birebir örtüştüğünü düşünüyorum. Sizden uzaklaşan bazı zararlı enerjiler var. Yani sizin iyiliğinize çalışıyor bu süreç. Ama bununla birlikte de kendi gücünüze de sahip çıkmanız önemli. Bununla ilgili detayları da ikinci kartta görüyoruz. Gücünü bil diyor bu muhteşem ateşten at ve benim gördüğüm ateş vizyonuyla çok bağlantılı. O güzel kamp ateşine benzeyen muhteşem ateş ve göle yansıyan görüntüsü çok güçlüydü ve burada da o enerjinin bir yansımasını görüyoruz. Ateşten bir at görüyoruz ve gücünü bil, farkına var diyor kartınız. Bu pozitif enerji kartı, evrensel destek kartı. Yani şu anda kendinizi çok güçsüz hissediyorsanız, sorunların farkındasınız ama nasıl çözebileceğinizi bilmiyorsanız, kendinizi güçsüz, tükenmiş hissettiğiniz bir süreçteyseniz, Mayıs ayı sizler için bu gücü yeniden keşfetme, belki daha önce hiç görmediğiniz yönlerini görme, onları ortaya çıkarıp hayatınızda başka konulara adapte edebilme, daha önce somutlaştıramadığınız şekilde somutlaştırabilme, birçok yaşam alanında çözümler bulabilmekle ilgili size hizmet edebilir. Suya yansıyan görüntü göl tarafından uzaklaştırılıyordu. Gücünüzün sizden alınmasına izin vermeyin. Bazı yaşam olaylarının bunu yapmasına izin vermeyin. Bazı insanlar bunu yapmak için size gelirse, sizi sınav ederse lütfen sınavın farkına varın, dersi alın ve yolunuza devam edin. Çünkü o güç giderek parlayacak ve böylece sağlıklı bir enerjiyi yansıtacak. Sizden uzaklaştırılmasına gerek kalmayacak. Göle yansıyan gölgenin, ışığın ya da ateşin farklı bir dönüşmüş enerjisinin tıpkı rehberlikteki gibi oradaki etkiyi sembolik olarak değerlendirirsek bu şekilde yorumlayabilirim, bu kartla bağlayabilirim ve bu gücü kullanabiliyor olmak sizin hayatınızda kendi hakikatinizi ortaya çıkarabilmek için size rehberlik edecek, spiritüel yolunuzda da tüm yaşam planınızla ilgili de ve bu sayede işaretleri görmek kolaylaşacak. İşaretleri gör kartı, sınayıcı enerji kartınız, 38 numaralı kartınız. Evet, sınayıcı enerji konumunda ama bu kart sınayıcı enerji konumundayken sizin için çok yararlı çalışabilir. Eğer biraz önce de söylediğim gibi Mayıs ayı içerisinde ihtiyacınız olan dersleri alırsanız ve sizin gücünüzün parlaması için daha güçlü bir şekilde o ateşi, ruhunuzun ateşini, içerideki özdeki tutkuyu ve varlığınızın gerçek yaşam enerjisini daha parlak, daha net, daha sağlıklı hale getirebilmek için bazı şeyleri yaşıyor olduğunuzu fark ederseniz o zaman sınayıcı enerji lütfa dönüşecektir. Bu kartta bunu anlatmakta. Ve bakın 18 numaralı Ay burcu kartınız da bir o kadar harika. Çünkü ışıl ışıl parlamak diyor ya da parlaklığı arttırmak diyor. Biraz önce yine bahsettiğim gibi o ateşin belki de harlanması ile ilgili ama burada o ateşin dediğim gibi yine ruhun özündeki ateşten, kalbin ateşinden, içerideki gerçek özden gelen güçten destek aldığını ya da o gücü temsil ettiğini görüyoruz. İşte buradaki o ışıl ışıl parlamak kartı, ışığımın parlamasına izin veriyorum, yaratıcı enerjimin ışığımı parlatmasına izin veriyorum alt mesajını da sunuyor. Evet, yaratıcı projeler bu süreçte içe dönerek spiritüel anlamda daha fazla enerjiyle bağlantıya geçmek, yaratıcılığı hayatınızda her anlamda güçlendirecektir. Akaşik rehberlikteki vizyon ve oradaki ateş elbette ki yaratıcılığı da temsil edebilir. Ve bununla birlikte karın çakra, sakral çakra ya da ikinci çakra dediğimiz alanda da çalışmalar yapılabilir. Turuncudur rengi, tıpkı kartınızda olduğu gibi ve böylece enerjinizi daha taze, daha parlak hale getirip gerekli olan işaretleri görmek, gerekli gücü gerekli yere gönderebilmek, yansıtabilmek ya da mümkün hale gelebilecektir. Bakın burada melek ve rehberlerinizin desteği mekan temizliği diyor.
Ya da mekan temizliği meleği diyor ve eski negatif ya da düşünce ve hisleri temizlemekle ilgili bir alt mesaj veriyor. Evet, artık size hizmet etmeyen enerjileri temizleyebilmek, göndermekle ilgili hisleri ve düşünceleri ve burada yapılan temizlik o yine enerjinin parlatılması ve yine hakikatin ortaya çıkmasıyla bağlantılı toparlanması ve ihtiyacınız olmayanların sahiplerine ulaştırılması, uzun zamandır elden geçirmemiş olduğunuz bazı dokümanların yeniden düzenlenmesi olabilir. Uzun zamandır planladığınız bir ev düzeni oluşturmak ya da bir çalışma ortamı yaratmak planı var ise belki bunu Mayıs ayı içerisinde gündeme getirmek söz konusu olabilir. Buna yönelik işaretleri de sunmakta elbette ki bu güzel kartınız. Gelelim diğer kartınıza, rehber hayvan kartınıza, 41 numaralı kart. Burada hemen şunu söyleyeyim. 40 numaralı kart, 41 numaralı kart ve 51 numaralı kartlarınız var. Bu da çok güzel bir ortaklık. Birbirinin içine geçmiş enerjileri anlatıyor bize. Şimdi bakalım ne diyor bu üç kartınız. Bakın, bülbül ruhu, sevgi her yerde diyor. Çok güzel bir rehber hayvanınız var. Bülbül sevgiyi farklı titreşimleriyle keşfedebilmek için size çok yardımcı olan rehber hayvanlardandır. Bu süreçte hakikati bulmak için tabii ki sert yüzleşmeler gerekir. En zor sınavlardan geçerek ancak hakikat görülebilir ve bu süreçte daha yumuşak, daha tatlı bir enerjiye de ihtiyaç vardır. Ruhun rahatlayabilmesi için işte bu güzel rehber hayvan size zor anlarda çok güzel bir yardım eli uzatır. Onunla meditasyon yapabilirsiniz. Burada da yine işaretleri görmek kartında da aslanı görüyoruz. Çok güzel bir kurt var ve güzel bir güvercinimiz var. Bu muhteşem kartın görseli de yine hayvanlarla süslü. Hatta atınız var burada. Özel bir bağınız olabilir bazılarınızın hayvanlarla ve bülbül rehber hayvan dışında da başka rehber hayvanlarınız varsa bu ay içerisinde onlarla da meditasyon yapmanızı öneriyorum. Şamanik çalışmalar yapanlarınızın bu ay düzenli şekilde çalışmalarını yapması ve yoğunlaştırması da önemli sonuçlar getirebilir. 40 numaralı kart Indigo, o da vizyonunu geliştir diyor. Bu da muhteşem. Evet, o güzel rehberliğe götürüyor yine beni bu kartta, bu renk kartınızda. Çünkü vizyonu genişletmek sizin hayatınızda çok daha iyi bir noktaya doğru gidebilmeniz için planınızda bazı düzenlemelere, revizyonlara ihtiyaç olduğunu anlatıyor. Yaşam planınızla ilgili, bundan sonraki amaç ve hedeflerinizle ilgili. Hatta bu güzel görüntü uzayla ilgili bir görüntüyü gösteriyor olsa da bana o rehberlikteki ateşi de hatırlatıyor. Oraya götürüyor beni yine ve o suya yansıyan görüntüsünün de uzaklaştırılmasını anlatıyor bu ateşin ve vizyonu genişletmek ya da geliştirmek, hayatınızda çok farklı bakış açıları kazanabileceğiniz bir süreçte olduğunuzu da söylüyor. Ve tüm ay içerisinde gereksiz enerjilerden uzak durmanın sizin için önemli olduğunu anlıyoruz. Son kartınız da zaten bunun bir onaylayıcısı. Şimdi onu da yorumluyor olacağım ama Indigo ile bu kartı ya da imgeleyerek meditasyon yapmanız, ay boyunca çalışmanız da size çok yardımcı olacaktır. Bakın, geriye dön diyen bir kart bu da. Evet, eğer kendinizi çok karmaşık hissederseniz ay içerisinde ilerlemeden önce yeniden düşünüp değerlendirmek ve başladığınız noktaya geri dönmenin zaman kaybı olmadığını anlamak hakkında bir karttır bu potansiyel sonuç ve öneri kartı. Ve size bir yanıyla da yine enerjinizi karmaşık hale getiren belki de sizsiniz. Bunun farkında mısınız acaba diye soruyor ve bununla ilgili çalışmak için de size çağrı yapıyor. Enerjinizi temizlemek, tazelemek, etrafınızı temizlemek, tazelemek, çalışma ortamınızı yenilemek, ev ortamınızı yenilemek, daha rahat hissedebileceğiniz, daha güvende hissedebileceğiniz enerjileri çoğaltmak, hayatınızda sağlıklı enerjileri çoğaltabilmek için titreşiminizi yükseltmek ve hepsinin bir bütün olduğunu görmekle ilgili bir ay aslında. Sadece işinizde iyi olmak ya da sadece spiritüel bir çalışma yapmak değil, fiziksel olarak da iyi olabilmeniz için enerjinizi daha sağlıklı tutabilmeniz için çaba göstermeniz, etrafınızı temiz tutabilmek için bulunduğunuz alanın daha derli toplu olabilmesi adına hem fiziksel hem de enerjisel bazda bir şeyler yapabilmeniz, düşüncelerinizi sağlıklı hale getirebilmeniz, Enerjisel bağınız, evrenle olan bağınızı daha sağlıklı hale getirebilmeniz ve bu yolla kendi içinizdeki o karmaşanın yavaş yavaş kaybolduğunu görmeniz, adım adım yapacağınız şeyin çok yönlü çalışmaların size nasıl destek sunduğunu görebilmeniz için önerilerde bulunuyor bu kart ve bunu görebilmek adına gerçekten yararlı bir ay ve başlarken rehberliğinizden söz ederken söylediğim gibi ilahi desteğin size sunulduğu bir ay, şifanın, iyileşmenin size sunulduğu bir ay. O yüzden de işaretleri görebilmek için gereksiz enerjilerden, maskelerden, sizi yorgun hale getiren, sizi motivasyonsuz hale getiren enerjilerden arınabileceğiniz bir aydasınız. Bunu değerlendirmenizi önerebilirim. Şimdi de bakalım tılsım ne diyecek son olarak. Evet, harika bir deniz kabuğumuz var burada. Çok sevdiğim tılsımlardan bir tanesi. Sizin için bu kabuk aslında buradaki maskeyle eşleşiyor ve size kabuğundan çık mesajını veriyor. Kabuğunuzdan çıkmak kendinizi güçsüz hissetmek anlamına gelmemeli. Eğer böyle düşünüyorsanız, böyle olduğunu düşündüğünüz için o güçle buluşmayı hiç istemediyseniz ya da buna hiç cesaret edemediyseniz şimdiye kadar, işte Mayıs ayı yeni başlangıçlar yapabilmek adına bu anlamda çok önemli bir ay. İçsel olarak bu enerjiyi başlatabilmek çok önemli ve işte o sizin sağlıklı şekilde kabuğunuzdan çıkıp kendi enerjinizi daha net tanımanıza ve kendi yolunuzda kendinizi daha iyi tanırken de her an, her adımda daha çok güçlenmenize, adım adım ilerleyerek cesaret kazanmanıza da yardımcı olacaktır. Hem de uzmanlaşmanıza yardımcı olacaktır bir konuyla ilgili. O yüzden kendinizi karmaşık ya da korkulu hissederseniz işte o kabuktan çıktığınız anı tekrar hatırlayın, geri dönün. Çünkü daha öncesine gitmek istemeyeceğinizi göreceksiniz o anlarda. Ne olursa olsun ileriye doğru gidebilmek için anın içinde adım atmak ihtiyacı duyuyor olacak zaten ruhunuz. Siz buna hazırsanız gerçekleşir çünkü ancak böyle bir değişim. O yüzden de bu kabuğun içinden çıkıyor olmak ve hatta bu Rehberlikteki suya yansıyan gölgenin kaybolması, yine belki de o suyun içinden çıkıyor olmak, yani nefes alabiliyor olmakla bağlantılı sizler için, tıpkı bu kabuktan çıkmak, nefes almak gibi. Ve işte bunun için de bu ay değerlendirilmeye değer tılsımınızı da imgeleyebilirsiniz ay boyunca. Beni izleyen her birinize çok teşekkürler ve kabul edenleriniz için tüm sevgim sizinle olsun. Hoşça kalın.